Efe yine uyuyor numarası bu sanki ama. <laughs> Efe şapkayla uyunmaz zaten, biliyorsun değil mi?
Evet, uyudum.
Ha? <laughs>
Oh.
Nereye düştün böyle? Bu kutu da ne?
Açsam mı?
Bilmem.
Açmasam mı?
Bakalım mı?
Açayım. Hazır mısınız?
Ben hazırım. Bakalım. Vay canına, senin küçük arabalarının tersine büyük arabaların. Dizelim mi bir bunları? Ne dersin?
Mükemmel bir fikir.
Hadi geç bakalım yerine.
Ben yerime geçtim.
Geliyorum. Hazır mısın buna?
Hazırım.
Hadi bakalım. Şimdi sırayla Efe'nin bir ambulansı var. Diz bakalım. Çok güzelmiş ambulans.
Kapısı da açılıyor.
Aa, göster bakalım. Süper.
Ama ışığı yanıyor da bozuk.
Acaba kim bozdu? <laughs> Koy bakalım onun yerine.
Cidden bozmuş. Cidden bozdum ben. Ben küçüktüm ya.
Burada. Burada bir tane kamyonu var.
İçinde bir şey var ama.
Var mı? Göster bakalım. Nereden açılıyor içi?
Buradan.
Bakayım ne var içinde. <laughs> Küçük bir araba var.
Bu küçük arabaları buraya koyalım.
Tamam, attım. Koy bakalım büyük araba kamyonunu da. Bakalım. Sırada. Aman dikkat. Sırada jipi var.
Lan dur.
Kapıları. <laughs> Range Rover annem, bu bizim arabadan değil. Bizimki bunun bir küçüğü. Evet.
Her yeri açılıyor. Burası da açılıyor.
Orada mı açılıyor? Evet, süpermiş.
Her yeri açılıyor bunun.
Koy bakalım bunu da. Bakalım. Bir parça buldum. Kocaman bir parça ama bunun bir parçasını daha alması lazım derken buldum. Bu ne anneciğim?
Bir tır.
Bu bir tır, evet, ve yük taşıyor sanırım.
Yok yok taşımıyor. Araba taşıyor bu.
Şunu şuradan geçiriyorum.
Yük taşıyor. Yük taşıyor.
Şunu da şöyle koyalım bakalım. Allah düşmesin. Şu da şöyle dursun.
Düşecek. Düşürecek de kafası. Burada ne yazıyor?
Tamam. Mini truck yazıyor.
Yok.
Aa Efe, bu da güzelmiş.
Peki burada ne yazıyor?
Orada 15 sayısı var. Bir motor.
15.
Sarı bir otobüs.
Otobüs. Işıkları yanıyor bu.
Gerçekten mi? Hani?
Işıkları yanıyordu bunun.
Bakayım, ver bakalım. Efe tekerini kırmışsın. Ondan yanmıyor olabilir.
Yok ondan yanıyor. Yok ya.
İlginç. Bunu da koyalım buraya. Bir tane uzaktan kumandalı arabası.
Bir uzaktan kumandalı arabam. Ama bozuk yine de. Bozuk yine.
Bir tane daha buldum Efe.
Ama bu bunun büyük.
Bu da onun küçüğü. Bu da çok güzelmiş.
Ama diğeri daha büyük.
Bakayım. Şu yukarı çıkıyor mu?
Bak diğeri değil.
Ha, burası açılıyor. Aa süper. İki katlı. Küçük arabalar bunda taşınır. Bunu da koyalım. Şuraya. Hatta tabletini çekelim. Bakalım. Bu ne?
Bir motor.
Işıklı.
Bir motor.
Bir mobilet diyelim biz buna. Bir tane mobiletimiz var.
Mobiletimiz.
Oo, bir tane asker aracı.
Aa bu babaannelerdeydi eskiden.
Öyle mi?
Öyleydi.
Buraya niye getirdin?
Öylesine.
Koy bakalım onu da.
Ama bunun ışıkları yanıyordu ya.
Bakalım.
Yanmıyor.
Evet, bunun da pili bitmiş. Bunu da dizdik.
Oha bunun pili var mı? Yok.
Bir tane.
İtfaiye aracı.
Evet, bir tane itfaiye aracımız var. Onu da buraya koyalım. Bakalım. Bir tane çevik kuvvet aracımız var.
Bunun ışığı yanıyor.
Ver bakalım, göstereyim o zaman ben.
Dur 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 ben göstereyim size yerde.
Ama yerde gösteremezsin ki. Ver bakalım. Çok az sesi geliyor. Pili bitmek üzere bunun da. Evet annem, pili bitmek üzere bunun da. Bunu da buraya koyduk. Bakalım.
Eskiden buralara ışık.
Bir tane modifiye araç var burada.
Davut amca almıştı bunu biliyorum ben.
<laughs> Çok güzelmiş bu da.
Nasıl ya?
Tekerleği çok hızlı dönüyor. Bunu da arkaya koy bakalım. Kalk ayağa, koy oraya. Arkaya koyamıyorsan.
Ay bu nasıl kalkacağım ama?
Bir tane askeri araç var.
Askeri araç mı? Birazcık pis olmuş bu da.
Ha, evet, pislenmiş. Arazi aracı ya, normal, o yüzden pislenmesi. Arkası da açılıyor. Koy bakalım bunu da.
Belki yıkayınca çamura saklamıştır.
Anneciğim öyle çamurlu görünsün diye koymuşlar. Bir tane de böyle araba var.
Belki yıkayınca taşar.
Koy bakalım sen onu arkaya. Dizelim.
Sonra yıkarız bunu zaten.
Bunun da kapıları açılıyormuş.
Sonra hani ben de bir bakayım.
Tabii bak bakalım.
Bunun direksiyonu yok.
<laughs> Anneciğim buna yani minik olduğu için öyle söyleyeyim, görünmeyebilir. Güzel bir kırmızı Ferrari. Bakalım.
Ferrari.
Evet. Dur bakalım anne.
Ver bakayım. Ferrari çok güzel.
Heh.
Daha çok mu araba var?
Netleştireceğim. Senin bayağı araban var Efe. Onu da ben buraya koyayım.
Dur dur bak koyacak.
Tabii. Al bakalım o zaman.
Arkaya koyayım mı ben?
Aa, bir tane transporter ama eski model. Çok tatlı.
Yok, transporter değil bu.
Bu transportermış annem.
Yok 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 değil değil.
Bak kapıları açılıyor. Çok tatlı.
Yok yok transporter değil bu. Başka.
Anneciğim önünde transporter yazıyor bebeğim.
Yok bu otobüs.
<laughs> Otobüs zaten ama transporter. Koy bakalım onun yerine.
Anne arkada bak.
Koy onu yerine.
Yeni bir araba.
Bir tane Bentley.
Bentley mi?
Bu arabanın da markası Bentley'miş.
Bentley. Ver bakayım.
Bu da çok güzelmiş.
Bu eskiden
Al bakalım.
milyoncudan almıştık. Milyoncunun yukarısında.
Öyle mi? Koy bakalım onu da yerine.
Drone'un büyüklerini görmüştüm ben. O almak istemiştim ama pahalıydı birazcık.
Koy bunu da buraya. Gerçekten mi?
Ben de almak istedim ama da bu da yolladım.
Sen zaten her şeyi almak istiyorsun ama öyle bir sıkıntımız var Efe.
Öyle bir sıkıntımız var.
<laughs> Bir tane pembe bir spor araba.
Senin en sevdiğin spor arabası.
Evet, benim en sevdiğim. Bu da çok güzelmiş. Ben bunu da çok beğendim.
Bu
Al bakalım bunu da.
şunun markası ne ya?
Onu hiç bilemedim annem.
Bak şurada markası yazıyor.
Bakalım başka. Efe bir tane daha buldum spor araba. Bu da beyaz.
Ama
Ses çıkıyor mu bunun?
yok.
Çıkmıyormuş. Bunu da koy bakalım.
Anne şurada harfi var bunun.
3 sayısı var.
3 sayısı.
Ve bir polis arabası. Efe polisleri çok seviyor. Efe sen polisleri neden çok seviyorsun?
Biz çünkü evlerimizi koruyorlar.
Değil mi anneciğim? İyi ki varlar değil mi? Bakalım Efe bak.
İki varlar.
Efe sus bir.
Vay be. Ama bunların sesi öyle değildi.
<laughs> Çok güzel ses çıkarıyor. Bakalım bence polis arabasını en öne koyalım.
Ama bunu
Daha güzel durur.
bu daha durmadı bir şarkısı bile.
Duracak birazdan.
Bir kırmızı araba.
Evet. Bir kırmızı araba. Bakalım bunun markası neymiş? Bu Nissan'mış.
Nissan.
Efe bunu kim almıştı ben hatırlıyorum.
Kim?
Dayı almıştı. Rüya vermişti sana, hatırlıyor musun?
Evet. Ben nereden bildim?
Hatırladın.
Ay yapmayın.
Efe bunun önüne sanki bir şey olmuş. Sanki hafif bir kırılmış. Ne dersin? Aa Efe bu araba çok güzel. Neden biliyor musun? Göstereyim mi? Ne var burada anneciğim?
Dur dur dur. Efe duydun mu sen
Duymadım. Duymadım. Burada ne var anne? Türk bayrağı.
Türk var ama birazcık şurası kırılmış.
Çok güzel. Koy bakalım onu da. Evet.
Sayın seyirciler.
<laughs> Bir tane sarı küçük bir araba. Aslında küçük değil arkadaşlar, büyük.
Biraz küçük.
Ama diğerlerine göre küçük. Bunu da koy bakalım annem.
Ama bu da kırık. Bu da kırık galiba.
Bir tane gene modifiye araba.
Modifiye. Bu da
Tekerleri arazi aracı gibi olmuş.
ama yeşili.
Evet. Şimdi
Arabalara yer kalmadı.
koy annem. Asıl Efe'nin bir tane daha büyük arabası var. Arkadaşlar bayağı büyük.
Bu da polis arabası.
Bu da uzaktan kumandalı bir araç.
Şu arkaya.
Koy bakalım annem arkaları onları.
Bu arkaya gitmiyor.
Heh, sen arkaya koy onu.
Anne bu
Şunu şöyle yapalım. Ve en büyük arabası.
araba.
Bu arabası da Efe'nin uzaktan kumandalı. Bu da çok güzel.
Onu da nereye?
Bunu da en arkaya koyalım. Dur bakalım, bekle. Dur bekle. Heh, al bunu da koy oraya. Arkaya gene uyudun. <laughs> Hadi kalk bakalım uykucu şirin. Bunu da koy. Arkaya. Bir tane yarış arabası var. Efe, bu yarış arabası da güzel Efe, biliyor musun?
Oy.
Bunu da koy bakalım.
Bunu biz almıştık, hatırlıyor musun?
Evet. Evet. Koy bakalım onu da.
İki koltuğu var. Buna yer kalmadı.
Vardır vardır. Koy oraya kenara. Koydun mu? Heh. Efe, hepsini dizdik mi dersin?
Yok.
Bunlar da büyük arabaların.
Daha var.
Şu aşağıdakiler küçük arabaları. Bunlar da Efe'nin büyük arabaları.
Yok, burada bir şey var.
Hepsi çok güzel. Efe.
Yok, burada bir şey var, bir parça.
Kelebeğin. Anneciğim hepsi çok güzel ya. Farkında mısın?
Yok, bir araba daha var. Bu da motorun galiba.
Öyle mi diyorsun? Evet arkadaşlar, Efe'nin bu kadar.
Bir tren. Yok, bir tren.
Efe'nin bu kadar arabası var.
Bir tren.
Büyük parça arabalarından.
Yok, bu kırık.
Ha, bir taneyi mi unutmuşuz?
Yok, o kırıktı. Buna yer kalmadı.
Küçük arabalarının dışında Efe bunları da çok seviyor. Tabi büyük bir kamyonu var. Onun haricinde çöp kamyonu var. Yukarıda arabaları var. Onlar başka tabi ama büyük arabaları bu kadar. Efe, arabaların çok güzel anneciğim.
Evet.
Acaba sen arkadaşlarınla paylaşmayı seviyor musun bunları?
O zaman inşallah en yakın zamanda arkadaşlarından biri gelir.
Dur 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 dur, bir yaramaz çocuğu hatırla. Dur, yaramaz çocuğu anlatmadık.
Yaramaz çocuğu da başka zaman anlatırız, tamam mı?
Tamam.
O zaman bizden bugünlük bu kadar. Efe yine uykuya geçti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Efe ne yapıyorsun orada anneciğim? Efe. Ne yapıyorsun? Ha anne, yemeğini bitirdin mi? Yemeğin bitmiş. Kalk bakayım. Anneciğim kalkar mısın? Acaba çantamda bir tane Kinder sürpriz var mı? Emin misin? O zaman ben de onu Emir'e vereyim. Vereyim mi Emir'e? Emir sana vereyim mi annem? Ben o zaman onu Emir'e vereyim. Hadi gel Emir, gidelim biz. Gidelim mi anneciğim? Biz gidiyoruz, Efe gelecek mi? Aa, Efe gelmiyor. Biz gidelim o zaman. Neden gelmiyor Efe? Üzgün mü? Canı mı sıkkın? Ne ister mesela? Hiçbir şey istemiyor mu? O zaman Emir gidiyor. Hadi gel annem, biz gidelim. Emir gidelim mi? Gidelim mi? Niye? Bak sana doğru geliyor kardeşi. Anneciğim hı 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 yapıp durma. Ne istediğini söyle o zaman bana, anlaşalım. Masanın altında saklanamazsın böyle. Ha?